Çanakkale MTB Team, Saray Bisiklet Kulübü, Şef Biz, Sakarya Bisiklet Severler.
Ben de kendimi çekiyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ne güzel manzara bu. Gözlerimizi dolduran manzaralar yaşıyoruz şu anda bisiklet sporu adına.
Ben de ağlıyorum buradan.
Evet. Evet, bravo, tebrikler arkadaşlar. Şimdi kendisini tek başına sahneye almak istiyorum. Zirve Dağcılık'tan Adnan Bey. Büyük emekleri var bu programların hazırlanmasında, büyük çabalar harcadı. Evet, Adnan Bey'i bekliyoruz Zirve Dağcılık'tan. Evet. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.